Merhabalar, ben Yenimek Takı Tasarım Kursu öğretmenlerinden Zehra Salman. Bugün sizlere Dorika bileklik yapımını göstereceğim. Bunun için malzemelerimiz Dorika boncuk kullanacağız. yirmi numara misinamız var, boncuk iğnemiz, çakmağımız, makasımız ve iki adet ince uçlu ve sivri uçlu olmak üzere pensemiz var. Ve ayrıyetten kilit görevi yapacak asansör bir kapamam var. Bu şekilde. Evet, şimdi hazırsanız başlayabiliriz. Evet, şimdi misinamı iğneme geçirdim. Ve dört tane dorika boncuk alıyorum. Ve dört. Şimdi bunları alta yürütüyorum. Ve buradan bir tane şöyle düğüm atıyorum. Bir tane daha atıyorum. İyice sağlam olması için burada bir tane halka oluşturacağız. Evet, bu şekilde dört tane boncuğumuzu geçirdik. Halkamızı oluşturduk. Boncuklar şu şekilde duracak. Şimdi hepsinin içinden bir tur atıyorum. Şöyle hepsinin içinden geçiyorum ki sağlam olsun ve kopma yaşanmasın diye. Evet, en son hepsinin içinden geçtikten sonra burada bir tane düğüm atıyorum. Düğümümü nasıl atıyordum? İpin arasından geçiyorum. Şu şekilde ve aradaki halkadan geçirerek düğüm atıyorum bir tane. Bu düğümü attıktan sonra bir tane de dorikanın içinden geçiyorum. Şimdi bu dördümü oluşturdum. Sağlamlaştırdım. Şimdi üç tane dorika boncuk alıyorum. İpim buradan çıkmış. Tam arkasından geçiyorum. Şu şekilde ve çekiyorum. Ve burada son aldığım üç tanenin iki tanesinden geçiyorum. Ve boncuklarımı çekerek yerleştiriyorum. Bu şekilde. Tekrar üç tane alıyorum. Tekrar ipimin çıktığı yönün tersinden giriyorum. Şu şekilde misinam daha net gözüksün. İpim burada. Buradan geçiyorum. Tekrar iki taneden yukarıya çıkıyorum.
Yaparken sıkı e, yapmaya dikkat edin. Yoksa aralardan misinalar, hem misinalar gözükür hem de yapımı, yaptığımız iş bol kalır. O yüzden biraz her yaptığımızda bir e, milim sıkarsanız çok daha iyi olur. Bir tane alıyorum tekrar üç boncuğumu. İpin çıktığı boncuğun tekrar tersinden geçiyorum. Ve tekrar yerleştiriyorum. Yine iki tane boncuktan boş geçiyorum. Bu şekilde. Tekrar üç tane alıyorum. Tekrar ipim çıktığı boncuğun tersinden geçiyorum. Ve iki taneden tekrar boş geçiyorum. Bu işlemi istediğimiz boyuta elimize şöyle ölçerek istediğimiz boyutu gelene kadar devam ediyoruz. İsterseniz siz zincir değil de başka bir şey yapabilirsiniz veya tamamını dorukalarla tamamlayabilir, arkasına halka papağan takabilirsiniz. Ben e, zincirli asansör kapamayla bitirmek istemiştim. Siz istediğiniz e, kapamayı kullanabilirsiniz. Bu şekilde devam ediyorum. Tekrar üç tane alıyorum. Tekrar ipin çıktığı boncuğun tersinden geçiyorum. Ve tekrar iki taneden boş geçiyorum. Şöyle. Tekrar üç tane alıyorum. Tekrar bir taneden geçiyorum. İpimin çıktığı boncuğun tersinden. Tekrar iki taneden yukarıya çıkıyorum. Bu şekilde ben hemen istediğim boyuta gelene kadar yapıp geliyorum. Evet, şimdi benim istediğim boyutu elde ettim ve ipimizi kapamayı gösteriyorum. Şimdi ipimi kaparken de yine aynı şekilde ipin arasından geçiyorum. Yine orada bir halka oluşturuyorum. Buradaki halkanın içinden geçiyorum. Sıkıştırıyorum. Tekrar boncuğun içinden geçiyorum. Oradaki hem düğümüm kaybolsun diye. Tekrar bir tane halka yapıyorum. Tekrar halkanın içinden geçiyorum.
Tekrar dorikaların içinden geçiyorum. Bu şekilde sağlamlaştırırsanız daha iyi olur. Tekrar ipin arasından, burada dikkat etmeniz gereken ipin arasından geçiyorum. Boncuğun içinden değil. Şu şekilde netleştirerek şöyle ipin arasından geçiyorum. Şimdi ipin arasından geçtikten sonra burada bir halka oluşuyor. Bu halkadan ipimi, iğnemi geçiriyorum ve sıkıştırıyorum. Tekrar dorikaların içinden geçiyorum. Siz bunu istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Daha sağlam olur. Hatta sonuna kadar yaparsanız daha iyi olur. Ben şu an bitiriyorum burada. Ve buradan kesiyorum. Çakmağımla misinamı burada yakıyorum. Misinanızı yakarken çok dikkat edin. Yaptığınız işi yakmayın. Misina çok çabuk yanıyor diğer türlü. Şimdi bu şekilde tamamladım. Ve aparatlarımı geçireceğim. Bunun için de şu şekilde e, kapamanın iki ucunda halkalarımız zaten var. Bu halkalarımı penseyle açıyorum. Şu şekilde penseyle açtık. Burada dorika boncuğun içinden halkayı geçiriyorum. Şöyle. Daha sonra buradan halkamı kapatıyorum. Böyle. Diğer tarafı da yine aynı şekilde yapıyorum. Halkayı açıyorum. Ve tekrar dorikanın içinden geçiriyorum. Ve tekrar halkamı kapatıyorum. Evet, bunu da kapattık ve bilekliğimiz bu şekilde bitmiş oluyor. Şimdiden yapacaklara kolay gelsin. Sağlıklı günler diliyorum.